Evet arkadaşlar, soğuk bir Ankara gecesinden hepinize merhaba. Ancak geldik eve. Şimdi kuşları demin doyurdum dışarıda ama içeri kapattım. Her taraf buz oldu. Bura benim kümes. Aslında hepsi burada değil ama dışarısı buz gibi. Dün eksi sekiz falandı. Balkonda yürüyemiyordum. Ayağım kayıyordu. Yani suyu bıraktığın anda donuyordu. Demin dışarıyı temizledim. Bunları çıkardım. Şöyle bakalım çıkacak mı? Güzel çıkacak mı bilmiyorum. Şöyle biraz da doyurdum bunları. Gel. O yüzden gelmiyorlar şimdi. Akşama kadar aç kaldılar. İn oğlum aşağı. Gel. Bunların yeri burası değil aslında. Çoğunun. Böyle kötü bir çatı benimkisi. Bakın böyle iniyor. Ben şimdi içinde oturarak duruyorum. Yani burada ayağa kalkılmıyor. Dışarıda da var. Dışarıdakiler yumurtladı. Buraya alamıyorum. Yumurt yerini değiştirirsem yumurtaya yatmazlar diye. Bu karda kışta yumurtladılar yani. Dışarıda iki çift yumurtada yatıyor. Bir çift daha vardı herhalde. Onları da alacağım şimdi içeri. Şu aynalının daha yavrusunu alamadık. Benim şu sevdiğim sakar da yumurtladı. Geçen diyordum ya bir yumurtlasa diye. Eşi de aşağıda. Daha yerlerini bilmiyorlar daha. İki gündür buraya koydum. Gelin bakalım hadi. Gel. Böyle görünüyor mu bilmiyorum. Böyle karanlık bura, ışık yaktım. Yaklaşık yirmi beş tanesi burada herhalde. Oo, bu benim yavrumdu. Bunu ben büyüttüm ha. Aslan gibi o sakar. Şu duran da sakar. Benim en iyi uçan sakarım ama havalar buz gibi uçuramıyor. dokuz olma, dokuz on geçe eve girdim. Bugün işim vardı. Dün sabah uyandık, her taraf kar. Sakar'ı görüyor musunuz Sakar'ı? Maşallah deyin ha. Tamam oğlum, bunlar benim şamiler, uçan şamiler. Bunlar tarihteler. Yumurtladılar da soğukta çıkmıyor nedense. Bir dışarısı buz gibi. Burası yine biraz iyi. Şimdi bunlar böyle eş olunca peşini bırakmıyor.
Bir de Mersin'den arkadaşım ilaç gönderdi. dört yüz liralık ilaç aldım. Ha, kendime bu kadar ilaç parası vermiyorum. Sağ olsun Tolga diye bir arkadaş var. Aldı kargoyla gönderdi. Hocam dedi bunları ver, kışı atlatırlar dedi. Bakalım vereceğiz. İki gündür başladım. Bu benim Safi. O yanındaki de eşi. Bu Safi'nin rengi çok güzel. Acayip güzel bir rengi var. Bunlar da tarihteler de. Şimdi yumurtlarlarsa ne olacak bilmiyorum. Şurada bir zırhlım var. Yatıyor yumurtada. Bakayım oğlum. Bu yatıyor yumurtada. Yatsın o. Hadi bakayım. Bir de yavru çıktı. Bu soğukta. Yavru çıktı. Hep dışarı çıkmak istiyorlar. Karanlıkta görünmüyor da. Buraya iyi bir şey yapmam lazım. Aa, yavruyu alayım da göstereyim size. Şöyle biraz ışığa çıkalım. Daha bu üç günlük mü ne? Bakalım yaşayacak mı? Aa, elimde. Geldi mi? Ha. <laughs> Oğlum. Ya böyle. Tamam, geri koyacağım. Şöyle yere koyayım. Daha yavru yavru. Zor şey yapıyor. Daha tüyü müyü yok. Ne, ne renk olduğu bile belli değil. Yani şöyle biraz zoomlamışım. İyi görünmedi. Daha ufak yani. Gözü daha yeni açıldı. Hadi oğlum. Oğlan mı kız mı bilmiyorum da. Oğlum diyorum. Bakayım. Oo, doyurmuş. Annesi doyurmuş. Babası da doyurmuş. Yerinde dur, hava buz gibi. Anası hemen yatıyor zannediyor. <laughs> Tek yumurtadan çıktı. Şurada da neredeydi? Ha, şurada da bir çift var. Onlar da yumurtada sakar. Böyle kışın yumurtlamaması lazım ama yumurtladılar yani. Vay, sakarı görüyor musun? Bak bak bak. Yumurtladı, yatmadılar ya. Yattı da iki gün sonra herhalde şey oldu, yumurta fol oldu. İşte bizim şey böyle. Vay. Bunları yeni koydum ya, buraya alışmadılar, dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Kendi yuvalarına gidecekler. Şimdi biraz sessiz durayım. Bunlar kendi haline bakayım ne yapıyorlarmış. Ben yokken.
Yahu cüzdanı düşürmüşüz ha. Ulan cüzdanı düşürmüşüm. İyi ki gördüm ha. Yoksa ara dur. İçinde ehliyet var. Şuna bak. Cüzdanı kümese düşürmüşüm ya. Ayağa da kalkamıyorum. İki dakika daha çekin de. Daha karnımızı doyurmadık, kuşlara çıktık. Tamam oğlum, hadi gel. Gel. Burada kalacaksınız. Dışarıya dolap yaptırıyorum. Üstüne de çinko minko yaptıracağım. On dilim on dilim. Ondan sonra rahat rahat dolapta duracaklar. Bir de etrafına şey yaptırmam lazım. Adını siz söyleyin. Tel. Şöyle bir iki da bir dakika durayım, gideceğim ha. Açlıktan ölüyorum yani. Bak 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 bak. Ben yokken demek ki bunlar böyle yapıyor. Hadi bakalım. Bir de dışarı çıkalım. Hadi çık oğlum. O dışarıda yatan. Balkan burayı hemen donu veriyor. Böyle karanlık.